Fenerbahçe'den son dakika haberleri almak ve yeni transferleri ilk siz duymak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Yani şimdi diyor ki dünyanın en iyi futbolcuları diyor, büyük futbolcuları topu fazla dürtmezler diyor. Değil mi? Bir, bir ya da iki defa dürter hemen verirler pası diyor.
Basit oynanır diyor, evet.
Ya senin en çok güvendiğin, bütün oyun planının üzerine kurduğun adam kadar topa dürten ikinci bir oyuncu yok Türkiye Ligi'nde şu anda.
Sen Maximin mi diyeceksiniz?
Yani alıyor, kafasının önüne eğiyor, onun arasına giriyor, buna çalım atmaya çalışıyor filan. Yani on defa topu dürtmeden bırakmayan bir Maximin'le karşı karşıyayız. E hani sen desem ki senin orada alternatifin yok, senin orada çokça alternatifin var. Tadic'i sola çekersin geçen seneki gibi, sağ İrfan Can Kahveci'yi koyarsın. Ha Tadic'i sağda mı oynatmak istiyorsun illa? Oynat. Yeni oyuncu aldın, Kostić diye bir oyuncu. Bak geldi adamın ağzının içine bıraktı topu yani. Dolayısıyla sen kendi söylediğin şeylerle çelişiyorsun. Ha şunu diyebilir bana. Ya ben Maximin'e söylüyorum kardeşim yapma bunu. Çalıma girme. Hemen çabucak oyna, hızlı oyna. Pas ver diye söylüyorum ama adam anlamıyor diyebilirsin. E o zaman yine seni suçlarım ben. Anlattın anlattın anlamadı. E o zaman kenara çekersin adamı, kulübede oturur yani bir süre. Belki o zaman aklı başına gelir. Anladın mı? Ya şimdi Fenerbahçe maç kazanıyor. Fenerbahçe bu şampiyonluk yarışı içerisinde bu kadro kalitesi zaten hep olacak ama tedirgin eden şey şu. Hala ortada bir oyun göremiyoruz yani. Doğru düzgün Fenerbahçe taraftan rahatlatacak. Aa çıktılar sahaya çatır çatır top oynayıp maç kazandılar dedi bir maç yok daha. yedinci haftaya geldik.
Şimdi görebilecek miyiz peki? Yani mesela bu da bir e, bu da bir oyun anlayışı ki Mourinho'dan bunu çok beklemeli miyiz?
Ya Mourinho, ya Mourinho tecrübesindeki bir adamın bu tip şeyleri birazcık daha çabuk çözmesini bekliyordum ben. Yani oyuncuların daha çabuk tanıması, neredeyse yüz tane antrenman yaptı. Bu yüz antrenmanda ne istediğini futbolculara artık empoze etmesi gerektiğini şimdiye kadar. Bunu ben bekliyordum. Fakat çok geç kaldı.
Fenerbahçe'nin Süper Lig'in yedinci hafta mücadelesinde Antalyaspor ile oynadığı maçta yaşanan hakem tartışmaları maçın ardından daha da alevlendi ve V A R kayıtlarının ortaya çıkmasıyla gündemi tamamen meşgul etti. Deplasmanda oynanan bu zorlu karşılaşmadan iki sıfırlık galibiyetle dönen Sarı Kanarya hakem kararlarından duyduğu memnuniyetsizliği açıkça dile getirdi. Geçen sezon boyunca sıkça eleştirilen hakem yönetimleri bu sezonda Fenerbahçe'nin karşılaştığı en büyük sorunlardan biri olmaya devam ediyor. Özellikle takımın dünyaca ünlü teknik direktörü Jose Mourinho'nun verdiği tepkiler hem Türkiye'de hem de uluslararası medyada büyük yankı uyandırdı. Maç sırasında yaşanan en tartışmalı olaylardan biri Fenerbahçe'nin attığı golün ofsayt gerekçesiyle iptal edilmesi oldu. Bu kararın ardından Mourinho'nun maç sırasında kameralara gösterdiği tepki ona sarı kart olarak geri dönmüştü. Mourinho'nun iptal edilen gol pozisyonunu açıp saha kenarında yayıncı kuruluş kameralarına göstererek hakeme tepki vermesi karşılaşmanın hakemi tarafından cezalandırıldı. Ancak bu olay sadece bir başlangıçtı. Maç boyunca yaşanan hakem kararları Fenerbahçe camiasında büyük bir hayal kırıklığına neden oldu.
Asıl büyük tartışma ise Edin Dzeko'nun yaşadığı penaltı pozisyonunda patlak verdi. Antalya'nın deneyimli savunma oyuncusu Veysel Sarı'nın Dzeko'ya bariz bir şekilde faul yapmasına rağmen hakemin penaltı yerine elle oynama kararı vermesi sahada ve tribünlerde şok etkisi yarattı. Fenerbahçe cephesi bu karara sert tepki gösterirken taraftarlar ve futbol otoriteleri arasında da geniş bir tartışma konusu oldu. V A R'ın bu pozisyonu göz ardı etmesi maçın sonucunu doğrudan etkileyen faktörlerden biri olarak değerlendirildi. Bu olaylar sonrası Fenerbahçe yönetimi, Türkiye Futbol Federasyonu ve Merkez Hakem Kurulu nezdinde resmi başvuruda bulundu. Sarı Kanarya V A R kayıtlarının açıklanmasını talep etti ve bu kararların arka planındaki detayları öğrenmek istedi. Fenerbahçe'nin yönetimi maçın ardından federasyona adeta çıkarma yaparak hakem kararlarının açıklığa kavuşturulması için yoğun bir çaba sarf etti. V A R odasındaki diyalogların açıklanması gerektiğini savunan kulüp, maçın kaderini etkileyen bu hataların tekrarlanmaması için ciddi adımlar atılmasını talep etti. Kulislerde konuşulan bilgilere göre Dzeko'nun penaltı pozisyonu sırasında V A R hakemleri ile orta hakem arasında dikkat çeken bir diyalog yaşandı. Orta hakemin ilk kararı penaltı yönünde olmamasına rağmen V A R hakemlerinin devreye girmeme kararı aldığı öğrenildi. V A R odasından gelen "hocam pozisyon temiz, devam ettir" şeklindeki uyarının ardından orta hakem elle oynama gerekçesiyle oyunu Antalyaspor lehine devam ettirdi. Ancak bu karar futbol kamuoyunda büyük bir tepkiyle karşılandı ve Fenerbahçe cephesinde derin bir hayal kırıklığı yarattı. Fenerbahçe yönetimi bu hataların tesadüf olmadığını ve sistematik bir sorun haline geldiğini düşünerek T F F ve M H K nezdinde sert bir duruş sergileme kararı aldı. Yönetim, hakemlerin bu tür hatalarının arka arkaya gelmesi ve özellikle Fenerbahçe maçlarında tekrar etmesi nedeniyle endişelerini açıkça dile getirdi. Ayrıca bu tür hataların futbolun adaletini ve güvenilirliğini tehlikeye attığını belirten yönetim bu konunun takipçisi olacaklarını ve gereken tüm adımları atacaklarını açıkladı. T F F cephesinden ise Fenerbahçe'ye olumlu bir yanıt geldi. Federasyon yetkilileri bu tür hataların tekrarlanmaması için gerekli incelemelerin başlatıldığını ve sorumlu hakemlerin uzun bir süre dinlendirileceğini ifade etti. T F F Başkanı Fenerbahçe yönetimine olayın üzerine gidileceği ve V A R sisteminin işleyişinin gözden geçirileceği yönünde güvence verdi. Özellikle bu sezon V A R odasında yaşanan hataların sıklaşması federasyonun da bu konuya daha hassas yaklaşmasına neden oldu. Fenerbahçe yönetimi ayrıca sadece bu maçla sınırlı kalmayarak sezon başından bu yana lehlerine verilmediğini düşündükleri tüm pozisyonları bir araya getirip kapsamlı bir rapor hazırladı. Bu raporda V A R ve saha hakemlerinin hatalı kararları, incelenmesi gereken pozisyonlar ve bu hataların maçların sonuçlarına olan etkileri detaylı bir şekilde yer alıyor. T F F'nin bu taleplere nasıl yanıt vereceği ve hakemlerin durumu Türk futbolunun geleceği açısından kritik bir dönemeç olarak değerlendiriliyor.
Fenerbahçe'de sezonun ilerlemesiyle birlikte gözler yalnızca şampiyonluk yarışına değil, aynı zamanda takımın geleceğini şekillendirecek önemli kontrat görüşmelerine de çevrilmiş durumda. Yönetim takımdaki kilit oyuncuların sözleşme durumlarını masaya yatırmaya başladı. Bu oyunculardan biri de Fenerbahçe'nin dinamik sağ beki Bright Osayi Samuel. yirmi altı yaşındaki Nijeryalı futbolcunun sözleşmesi sezon sonunda bitiyor ve yönetim başarılı savunmacıyla henüz yeni bir sözleşme imzalamadı. Osayi Samuel, Fenerbahçe'ye katıldığı günden bu yana sergilediği yüksek tempolu oyunuyla taraftarların sevgisini kazanmış bir isim. Özellikle hücum yönündeki katkıları ve defansif güvenilirliği onu Sarı Kanarya'nın değişmez isimlerinden biri haline getirdi. Ancak sezon sonunda serbest kalacak olması kulüp yönetimini harekete geçirdi. Fenerbahçe bu önemli oyuncusunu kadroda tutmak adına yoğun çaba sarf ediyor. Nijerya basınında yer alan haberlere göre Fenerbahçe yönetimi Bright Osayi Samuel ile sözleşme yenilemek için uzun süredir çalışmalar yürütüyor. Yönetim genç oyuncunun yeteneklerini kaybetmek istemiyor ve bu sebeple Ocak ayına kadar bu işi bitirmek istiyor. Fakat kontrat görüşmeleri şu an için beklenenden daha yavaş ilerliyor. Nijeryalı futbolcunun maaş talebi görüşmelerdeki en büyük pürüz olarak gösteriliyor. Fenerbahçe, mali dengeyi koruma adına Osayi Samuel'in istediği rakamları karşılamakta zorlanıyor. Bright Osayi Samuel özellikle geçtiğimiz sezon ortaya koyduğu etkileyici performansla dikkatleri üzerine çekmişti. Genç futbolcu iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda otuz dokuz maça çıkmış, bu karşılaşmalarda dört gol ve altı asistlik bir katkı yaparak hem savunma hem de hücumda takımına önemli bir destek sağlamıştı. Hızlı ve güçlü oyun tarzıyla takımın hücumlarına derinlik katan Osayi Samuel, Mourinho'nun oyun planında önemli bir rol oynadı. Ancak bu sezon çeşitli zorluklarla mücadele eden oyuncu hem yaşadığı sakatlıklar hem de Mourinho'nun tercihleri nedeniyle forma şansı bulmakta zorlandı. Bu rekabet ortamı Osayi Samuel'in gelecek planlarını ve kontrat yenileme sürecini de doğrudan etkiliyor. Osayi Samuel'in Fenerbahçe'deki geleceği yalnızca kulübün oyuncu ile yapacağı anlaşmaya bağlı değil. Nijeryalı yıldızın Avrupa'dan ve özellikle Premier Lig'den de talipleri olduğu biliniyor. İngiltere doğumlu olan ve kariyerine İngiltere alt liglerinde başlayan Osayi Samuel'in çocukluk hayali olan Premier Lig'e geri dönmek istediği dedikoduları da dolaşıyor. Bu durum Fenerbahçe'nin oyuncuyu kadroda tutma çabalarını zorlaştıran bir diğer faktör olarak öne çıkıyor.
Yüksek maaş talepleri bu teklifler karşısında oyuncunun pozisyonunu güçlendirirken kulüp ise finansal açıdan dikkatli adımlar atmak zorunda kalıyor. Fenerbahçe'nin Ocak ayına kadar bu konuyu çözmeyi planladığı belirtiliyor. Eğer Osayi Samuel ile anlaşma sağlanamazsa sezon sonu serbest kalacak olan oyuncu başka takımlarla görüşme özgürlüğüne sahip olacak. Yönetim bu senaryonun gerçekleşmemesi adına yoğun bir şekilde çalışıyor. Mourinho'nun da bu konuda yönetimle sıkı bir iletişim halinde olduğu ve oyuncunun takımda kalmasını istediği gelen bilgiler arasında.